Ya Hüseyin, ne telefona bakıyorsun ya? Ben de şöyle oturuyorum ya. Hüseyin, bir de telefonu bırak ya. Telefon komiği olmuşsun tam. Ama her gün bir telefon elinde ya. Basıyorum valla. Bir dakika. 1 saat 3 dakika sonra. Ya Hüseyin ya, şunu sesini kapat ya. Uykucuyuz. Şimdi birazcık izleyeyim ya. Hadi bir oyun oynayalım. Ben saklaşacağım. Ne yaparım? Oyun oynayalım ya. Ben saklayayım. Bak kapıya şu yoruma yazıyor. Kapak kapıya şu yoruma yazıyor.
Dedim ki seni çok seviyorum Ozan dedim.
Rüzgar mı? Ne rüzgarı? Rüzgar yazacağım.
Evet, rüzgar yazacağım dedim.
Niye? Ona aşık mısın?
Evet, aşığım.
Hadi videoyu kapatırım. Bay bay.